Sevgili amigurumi sevdalıları, anahtarlıklarımız tamamlandı. Takım anahtarlıklarımız. Şimdi anahtarlıkların e, halkalarını takmaya geldi sıra. Bunun için önceden kopardığımız bir tane halkayı anahtarlığın tepesine yerleştiriyoruz. Daha sonra da halkamızı geçiriyoruz. Düzgün bir şekilde. Daha sonra çıkmasın diye halkamızı sıkıyoruz. Böylelikle birinci anahtarlığımız tamamlanmış oldu. Gelelim Fenerbahçe anahtarlığımıza. Üç büyükler bunlar. Fenerbahçe anahtarlığımıza da yine aynı şekilde ilk halkamızı takıyoruz. Zincirimizi geçiriyoruz. Çıkmasın diye sıkıştırıyoruz. Fenerbahçe anahtarlığımız da hazırlandı. Gelelim pıtı pıtı kızımıza. Galatasaray, Galatasaraylılara tavşancık, araba süsü, çanta süsü, anahtarlık, süs eşyası. Evet, böylelikle anahtarlıklarımızın üçü de tamamlanmış oldu. Kardeş anahtarlıklar, kardeş takımlar. Evet, Çizgi Amigurumi Instagram adresimizi takip etmeyi unutmayınız. Teşekkür ederiz.